Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel, çok değişik bir model yapacağız. Bu modeli kendim uydurdum. Ee, yani tasarımını ben yaptım demiyorum ama farklı iki modeli bir araya getirerek değişik bir model yaptım. Ee, şimdi hemen modelim için şöyle lila rengi bir ip seçtim. Onunla modelimi yapacağım. Orta kalınlıkta bir ip. Şişlerim de buna göre üç numara. Ee, ben şöyle bir iki sıra haroşa ördüm lastik niyetine. Modelimin ilmek katsayısı dört ve dördün katları artı bir ilmek. Şimdi hemen ben modelimi başlayacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel destekler. Ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım. Dediğim gibi birkaç sıra haroşa ördüm lastik niyetine. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki üç tane ilmeği ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğime düzden batıyorum, bir ilmek alıyorum, bırakmıyorum. Şişimin başına bir ilmek artırıyorum. Aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım ve şişimi bıraktım. üç tane ilmeği bir ilmekten çıkardım. Tekrar arada üç tane ters örüyorum. Dördüncü ilmeğime battım, bir ilmek aldım. Bir tane arttırdım. Aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Bir ilmekten üç ilmek elde ettim. Arada üç tane ters örüyorum. Dördüncü ilmeğime battım, bir ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. Son kalan üç ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada önümde üç tane düz ilmek var. Onları düz olarak örüyorum. Bir tane şöyle üçlü ilmeğim var. İpi kendimden tarafa alıp onları ayrı ayrı ters olarak üç tane örüyorum. üç tane düz örüyorum. üç tane ters örüyorum. üç tane düz örüyorum. üç tane ters örüyorum. Bu üçlü ilmeğimiz üç tane ters. Geriye kalan üç tane düz ilmeğim var. Onları da düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Acemi arkadaşlarım, bu üçer dörder ilmekte bir videoyu durdurun ve e, o şekilde örün.
Kafanız karışmasın lütfen. Aynı şekilde üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde üç ters, üç düz ilmek var. Onları aynı şekilde gördüğüm gibi üç tane ters, üç tane düz olarak sıra boyunca öreceğim. üç tane ters, üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz. Son üç tane ters ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Birinci modelin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine burada düz olarak üç tane düz, ters olarak üç tane ters örüyorum. Sıra boyunca üç düz ilmeğimi düz, üç ters ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. üç tane düz, üç tane ters olarak sıra boyunca ilmeklerimi örüyorum. Son üç ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Birinci modelin beşinci sırası. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Şimdi önümde bir tane ters, bir tane düz ilmek var. Yönlerini sola bakacak şekilde düzelttim. İkisine birden soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek arttırdım şişimin başına. Ortadaki düz ilmeği düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Bir düz, bir ters ilmeğimin yönlerini sağa bakacak şekilde düzelttim. Sağdan girip sola doğru bir kesim yaptım. Arada bir tane ters ördüm. Tekrar bir ters, bir düz ilmeğim var. Onların yönlerini düzelttim sola bakacak şekilde. İkisine birden soldan girip sağa doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Ortadaki düz ilmeği düz ördüm. Bir tane yine arttırdım. Bir düz ilmeğimle bir ters ilmeğimi sola doğru kestim. Arada bir tane ters ördüm. Yine bir ters, bir düz ilmeğim var. Yönlerini düzelttim. Sizinki düzgünse arkadaşlar düzeltmenize gerek yok. Ben böyle soldan girip sağa doğru keseceğim için benimkinin yönü farklı durduğu için düzeltiyorum. Bir ilmek arttırdım. Ortadaki düz ilmeği düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. İki tane ilmeğimi, yani bir ters bir düz ilmeğimi düzelttim. Sola doğru bir kesim yaptım ikisiyle.
Geri kalan iki tane ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimi beşinci sıra ön yüzde bu şekilde tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Onları düz ördüm. beş tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Önümde bir tane düz ilmeğim var. Onu düz ördüm. beş tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane ara ilmeğim düz, onu düz ördüm. beş tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç, dört ve beş. Geri kalan iki tane düz ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi altıncı sıra arka yüzde bu şekilde tamamladım. Şöyle yedinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum. Önümde bir ters bir düz ilmeğim var. Yönlerini sola doğru düzelttim. İkisine birden soldan giriyorum ve bir düz ilmek çıkarıyorum. bir, iki ilmek oldu. Önümde üç tane düz ilmek var. Onları örüyorum. bir, iki, üç. Önümde bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Bu üçünü birlikte alıyorum ve bir düz ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde ilk sıradaki ilmek sayısına getiriyoruz arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, bu ortaya denk gelen dördüncü ilmek. bir, iki, üç, ortaya denk gelen dördüncü ilmek. Evet. Topladıktan sonra iki tane düz aldım. Bir tane daha düz ördüm. Şimdi önümde bir düz, bir ters, bir düz ilmek var. Üçüne birlikte batıyorum ve bir düz ilmek alıyorum. Önümdeki üç ilmeği düz örüyorum. iki, üç. Tekrar önümde bir düz, bir ters var. Onları ikisini şöyle sola doğru kesiyorum. Ve bir tane kalan ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Şimdi arkada sekizinci sıraya geldim ve bu model, birinci model bitiyor arkadaşlar burayla. İkinci farklı modeli üstüne kuracağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Ters örüyorum. Ters olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tüm sıra boyunca ilmeklerimin hepsini ters öreceğim. Son bir ilmeğimi düz yapacağım.
Modelin sekizinci sırası, birinci modelin sekizinci sıra arka yüzündeyim ve sıra boyunca ilmeklerimi ters ördüm. Bir tane başta düz var kenar ilmeğinden sonra son bir ilmeğim düz, sonra kenar ilmeğimi ters aldım. Şimdi burada birinci modelimi bir kez kurdum. İkinci farklı modelimi kuruyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İpi kendimden tarafa aldım. üç tane ters ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğim bu çiçeğimin ortasındaki ilmeğe denk gelmeli. Eğer sizinki gelmiyorsa örgünüzü tekrar kontrol edin arkadaşlar. Dördüncü ilmeğe battım, bir ilmek aldım. Bir arttırdım. Aynı ilmeğe batıp bir ilmek daha aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. üç tane ters örüyorum. Dördüncü ilmeğe geldim. Düzden batıyorum, bir ilmek aldım, arttırdım, bir ilmek daha aldım. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkardım. Tekrar üç tane ters örüyorum. Dördüncü ilmeğim ortaya denk gelen ilmek. Düzden batıp bir düz ilmek aldım, bir arttırdım. Aynı ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. İpi kendimden tarafa alıp son üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada yine üç tane düz ilmek örüyorum. Bu üçlü ilmeğimi üç tane ters örüyorum. üç tane düz örüyorum. üç tane ters örüyorum. üç tane düz örüyorum. üç tane bu üçlü ilmeğimi ters örüyorum. üç tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin ikinci sırasını bitirdim. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine üç tane ters, üç tane düz. İlmeklerim bu şekilde zaten. üç tane ters, üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz.
üç tane ters, kenar ilmeğim de düz. İkinci modelin üçüncü sırasında bitirdim. Dördüncü ve arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine üç düz, üç ters olarak sıra boyunca ilmeklerimi öreceğim. üç tane düz, üç tane ters, üç tane düz, üç tane ters. Acemi arkadaşlarım her üç ilmekte bir videoyu durdurun. Ee, ondan sonra üç ilmeği ördü, ördükten sonra tekrar oynatın. O şekilde o şekilde modeli kurun lütfen. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyim ikinci modelimin. Bu birinci modelim, bu da farklı ikinci modelim. Tekrar hatırlatayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Şimdi burada üç tane ters örüyorum. Modeli toparlayacağım. Önümde üç düz ilmek var. Şöyle ilk baştaki, yani ortadakini başa alacağım. Yer değiştireceğim iki ilmeği. Şöyle sağdakini arkadan aldım. Ortadakini de önden alıp şişimin başına taktım. Ve bu üç düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp üç tane ters örüyorum. Tekrar önümde üç tane düz ilmeğim var. Ortadakini başa alacağım. İki ilmeğime şişimi taktım. Arkadan sağdaki ilmeği aldım. Önden de soldaki ilmeği alıp şişimin başına taktım ve üç düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. İpi kendimden tarafa alıp üç tane ters örüyorum. Tekrar önümde üç tane düz ilmeğim var. Ortadakini başa alacağım. Şişimi taktım iki ilmeğime. Sağdaki ilmeği aldım arkadan. Önden de soldaki ilmeği alıp başa getirdim ve üç ilmeğime birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Geri kalan üç ilmeğimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelimin beşinci sıra ön yüzünü tamamladım. Altıncı sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. üç tane düz, bir tane ters. üç tane düz, bir tane ters, üç tane düz, bir tane ters. Modelim burada e, son buldu arkadaşlar. İki modeli birer kez kurdum. Farklı bir model olsun istedim. Şöyle e, bir lale çiçeğinin üstüne su damlası damlıyor gibi yapmak istedim.
Ee, şöyle göstereyim. Bir lalenin üzerine bir damla e, su damlası düşüyormuş gibi göstermek istedim bunu. Güzel bir model oldu. E, canlı daha güzel oluyor arkadaşlar. Ördüğünüzde anlayacaksınız. Biraz e, katları fazla ama sonuç itibariyle bu kadar da örmüş olacaksınız. Daha büyük bir parça da ördüm. Göstereyim. Şu şekilde sırayla ilerledikçe modeli böyle görünüyor. Çok tatlı, çok güzel bir model arkadaşlar. Dediğim gibi canlı daha güzel görünüyor. Ben çok beğenerek ördüm. Bu modeli hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Bunu ben kendim düşündüm, yaptım. Bu farklı bir modelde. Bu da farklı bir modelde. İkisini böyle üst üste koymayı düşündüm, yaptım. Hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Bebek battaniyeleri bile yapabilirsiniz. Çok güzel. Sadece hırka önlerinde, kazak önlerinde, sadece hırka ve kazak kollarında da kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalı bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Sadece yaka bölümünde de kullanabilirsiniz. Yani bu modeli her yerde kullanabilirsiniz. Çok avantajlı bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli ve çok güzel destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.